Sık sık yaptığım yemeklerden birinin tarifini vereceğim sizlere. Eti lokum gibi ağızda dağılıyor. Dilerseniz tarife geçiyorum. Yaklaşık 250 gram kadar koyun kıymam vardı. Onu böyle gördüğünüz gibi jülyen jülyen doğradım. Yani parmak parmak doğradım. Bu tarifim bu arada 2 kişilik. Etin terbiyesini birkaç saat önceden yaptım. Öğleden yaptım hatta. İlk başta 2 dolu çorba kaşığı kadar yoğurt ekledim. Biraz zeytinyağı gezdirdim. Böyle göz kararı. Geri kalan malzemeler, yani baharat kısım tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben kekik kullandım. Kekik gerçekten ete çok güzel yakışıyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Tuz, pul biber ve karabiber ekledim. Güzelce onları karıştırdım. Bir küçük halka halka doğranmış, daha doğrusu yarım halka doğranmış soğanı ekledim içerisine ve 2-3 diş rendelenmiş sarımsağı da ekledim. Güzelce onları karıştırdım. Kapağını kapatıp buzdolabında en az 2-3 saat dinlenmeye bıraktım. Hatta akşamdan yapın, sabah pişirin, çok daha lezzetli olacaktır. Uygun bir tavaya aldım ve kısık ateşte üzerine yaklaşık yarım çay bardağı kadar kaynar su ekledim. Ve tabii ki kapağını kapatıp kısık ateşte ara ara karıştırarak pişmesini sağladım. Gördüğünüz gibi artık et ve soğan da suyunu çekti. Doğranmış biberleri ekledim. Ben kırmızı, yeşil ve acı biber ekledim. Çok severim biberi. Başka bir şey de eklemedim. Zaten etin sosunda her şey var. Bu arada et tam piştikten sonra biberleri ekliyorum. Çünkü biberlerin tam şekilde ölüp etin içerisinde kaybolmasını istemiyorum. Açıkçası ben tarif ararken iki tarifin birleşmesi gibi bir şey yaptım. Ortaya değişik bir şey çıkardım. Ama bence süper oldu. Biraz tuz ekliyorum ve biraz da zeytinyağı, az bir şey kavuruyorum. Akşam yemeğinde ısıtmak için uygun bir kaba aldım. Fırın kabına aldım. Ben kaşar peynir kullanmayı çok severim et yemeklerin üzerinde. Açıkçası kendi tabağıma kaşar peynir sürdüm. Fırına vereceğim bu arada ısınması için. Ama eşimin tabağını böyle boş bıraktım. Bu arada akşam, yani videoyu akşam çektiğim için ışık biraz karanlık gibi. Onun için çok özür dilerim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.